O ışıltılı dünyanın perdeleri kapanıyor, gerçeklerin soğuk yüzü ortaya çıkıyor. Aydan, Bora'nın tehdidiyle vicdanı arasında sıkışıp kalırken verdiği o kritik kararla sadece kendi kaderini değil, Emir'in hayatını da uçuruma sürüklüyor. Emir, sırtımı dayadığım dağdın Aydan, meğer sen o dağın ardındaki uçurummuşsun, diyerek en büyük hayal kırıklığını yaşarken, güzellik merkezinin kapıları bu kez polis sirenleriyle sarsılıyor. Efe komiser, Çido'yu kurtarmanın bedelini rozetiyle ödemek üzereyken, Çido ilk kez kaçmak yerine kalıp savaşmayı seçiyor. Biz sokaktan geldik komiser, düşersek kalkmasını da biliriz, isyanı mahalleyi ayağa kaldırırken, Tarık, bulanık suda balık avlamanın peşinde, eline geçen o büyük kozla Emir'in karşısına dikiliyor. Maskeler düşüyor, oyun bozuluyor. Bu lüks rüya, bir kabusa mı dönüşecek yoksa küllerinden yeni bir aşk mı doğuracak? Rüya gibi, sürprizlerle dolu yeni bölümüyle pazar akşamı Show TV'de. Yapımcılara gücümüzü göstermek ve dizimizin devamına destek olmak için videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma.